Havuz çok uzun bir süre atıl vaziyette kalmıştı. Şimdi bu yaz sizin özellikle çok ısrarlı bunu gündeme getirmenizle açılmıştı. Acaba kışın çalışacak mı diye ciddi şüphelerim var.
Mümkün değil. Faal halde teslim aldığı havuzu faaliyetine devam ettiremez hale getirdi Sayın Başkan. Çünkü havuzun kapamasıyla ilgili o branda sistemi tamamen çöp oldu gitti.
Evet.
Atıl vaziyette. Şu an açık havuz. E, açık havuzda e, ısıtmanın da e, çok aman aman bir faydası yok. Enerji ısıtma olur ama enerji maliyeti kat be kat artar. Hele bugünkü enerji birim fiyatlarıyla Mudanya'nın o havuzu ısıtması konusunda da çok emin değilim. Bu havuz tahmin ediyorum on beş Haziran on beş Eylül arası senede üç ay hizmet verecek. Ama şu söylem çok enteresandı. Mudanyalı'nın havuzu Mudanyalı'nın olduğu söylemi mahkeme sonucunda Hayri Türkyılmaz. Yani Mudanyalı'nın havuzu Kestel değil de tekerlekli bir araçla mı getirildi buraya? Yani sonuçta Muda, Mudanyalı'nın e, havuzu kime hizmet ediyordu? Mudanyalı'ya yasaktı da Mudanyalı'ya serbest hale mi getirdi Sayın evet. Türkyılmaz? Yani bunlar hakikaten şu an e, konuşmak bile zul geliyor. E, çünkü e, minimum minimum e, zeka seviyesinde olan insanların bile ya bunlar nedir kardeşim diyebileceği e, konular bunlar. Ama maalesef Mudanyalı'yı e, bu saçmalıklarla muhatap eden e, bir belediye başkanı e, var. E, bana şunu söylüyor e, bir toplantıda. Sayın Başkan, bunlar gelelim hanım. Kapım açık diyor. Ben diyor belediye başkanı olduğumda kapıyı söktüm. Ya başkanım kapıyı söktünüz ama algınızı kapattınız.
Maalesef.
Ben sizinle tema- telefonla da temas kurarım. Bir kapıdan girmeme gerek yok. Yani ama sonuçta ön yargıyla benim söylemlerime yaklaşıyorsanız, zaten yok sayıyorsanız benim size nefes tüketmeme de gerek yok.